Aren Haber'den hepinize merhabalar. Diyarbakır'ın Hazro ilçesi kırsalında kan donduran bir olay yaşandı. seksen dört yaşındaki bir kişinin parçalanmış cesedi bulundu. Adli tıpta yapılan otopside Faik Delibaş sokak köpeklerin saldırısı sonucu hayatını kaybetti. İlçenin kırsal Dadaş mahallesinde vücut bütünlüğü bozulmuş halde erkek cesedi görenlerin ihbarı üzerine bölgeye jandarma ekipleri sevk edildi. Ekipler cesedin yakınlarında evi bulunduğu öğrenilen seksen dört yaşındaki Faik Delibaş'a ait olduğu belirlendi. Cumhuriyet Savcısının olay yerindeki incelemesinin ardından ceset otopsi için Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Fırat Delibaş'ın amcası olduğu ortaya çıktı. Yapılan otopside seksen dört yaşındaki Faik Delibaş'ın sokak köpeklerinin saldırısı sonucu hayatını kaybettiği belirlendi. Hayatını kaybeden Faik Delibaş'ın Fırat Delibaş'ın amcası olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.